Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane avokado yapacağız. Bugün yanımda konuk olarak resim defteri var. O da resim yapacak avokado. O da avokado çizecek. Biraz kendisinden bahsetsin.
Merhaba arkadaşlar. Ben Resim Defteri. Bugün ilginç resimlerle beraber sizlere avokado resmi çizeceğiz. Ben renkli yapmayı düşünüyorum. Bakalım ilginç resimler nasıl yapacak.
<laughs> Evet,
Ben kuru kalemlerle çalışacağım. Renkli boyalarla yapacağım.
ben kara kalem yapacağım. Bakalım.
Evet, geçen videoda resimlerimiz, zaman seslerimiz hep gitti.
Benim vardı ama senin yoktu.
Bakalım bu videoyu başarabilecek miyiz?
Olur olur ya.
<laughs>
<laughs> Deneme yaptık bu videoda. Hazırlıyız yani.
Vallahi bilmiyoruz. Bekliyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, ben avokadonun şeyini yaptım. Evet, oldu gibi. Evet, oldu. <laughs>
Çekirdekli yapıyordun değil mi?
Aynen, ben ortasını açtım. Açılmış yaptım ortasını.
Evet, ben de öyle çiziyorum çünkü o yüzden sordum.
Bu arada ben <laughs> gülüyorum.
Sen tonlamalarına dikkat et.
Gülmek geldi. Ne? Aynen, tonlamalar çok önemli.
Evet, tonlamalara dikkat et. Kara kalemde tonlama çok önemli.
Aynen, onu bayağı kişi biliyor.
Şimdi avokadonun mesela alt kısmı zemine koyduğun yer daha koyu olur. Onu falan koyu yap. Zemin falan da çiz böyle.
Zemin mi yapayım?
Havada kalmasın.
O zaman bir tabağa çizsem.
Yo, tabağı çizmeye gerek yok. Sadece zemin olan yeri böyle karalama yap. Böyle belirle yani.
Tamam. Ben çekirdeğini biraz küçük yaptım. Biraz daha büyük yapabilirim. Sen gövdesini oluşturdun mu?
Oluşturdum. Valla ben yeşil, sarı, yeşilin tonları, kahverengi, siyah böyle bu kalemlerle yapıyorum.
Aynen, bir sürü renk kullanıyoruz. Evet, bu şekilde oldu benim şu anlık. Şimdi onun tonlarına geçeceğiz. Bir tane şu tarafı biraz daha koyu yapmak istiyorum. Peçete koydum. <laughs> Çünkü altında biraz resim vardı. Biraz daha şuraları koyu yapacağız ama şimdi ben biraz koyu alsam daha iyi olur. Evet, şu şekilde
Önce avokadonu oluştur da.
devam ediyoruz.
Tonlamalarını iyi yap.
Yani tonlama çok iyi yapacağız.
Koyudan açığa doğru git.
Tonlamayı çok iyi yapacağız.
Çekirdek daha sert olduğu için biraz daha koyu olabilir.
Aynen, onu biraz daha koyu yapacağım ben.
Çünkü çekirdek sert bir şey zaten. Evet.
Evet.
Ya burada biz çizdiğimiz objenin
Aynen, tonlamasına dikkat etmemiz de gerekiyor.
durumuna göre de tonlama yaparız. Sert bir şeyse ona daha çok sert çizgilerle çizeriz. Yumuşaksa daha yumuşatarak çizgilerle çizerek onun nasıl gerçekten yakalamaya çalışırız yani gerçekçi olduğuna.
Evet. Hı hı.
Tonlamaları buna göre, objenin durumuna göre ayarlamamız gerekiyor çizdiğimiz şeye göre.
Evet. Bu şimdi bir meyve miydi bu?
Ya bir kumaş, evet meyve şimdi bu.
Aynen, ben avokadoyu karıştırıyorum.
İçi de evet
Kereviz mi?
kereviz de var evet.
<laughs> Aynen.
Güzeldir ya kereviz de.
Ben hiç yemedim.
<laughs>
Evet, bu şekilde. İçini biraz şöyle güzelce boyayacağım. Bu arada kardeşim sesi. Evet, bu şekilde. Ben bu tarafını biraz daha koyu yapacağım. Diğer tarafını biraz daha açık yapmak istiyorum. İki tane ton kullanacağım. O tonla bir tane 4B olsun. Kardeşimiz olan. Evet, bu şekilde. Bir de ben bir şey, adı neydi ya? Biraz daha ince bir şey alacağım. O ton ne olsun? Biraz
Ortalama çizim şeyi 2B'dir.
3'e 4B var, bir de 2 ben 3E kullanacağım. Bu güzel oldu. Da yan tutarak daha iyi olur. O bayağı iyi oluyor. Tez, seninkinin boyası oldu mu?
Oluşuyor ya az bir şey kaldı.
Ben de resmi bitirmek üzereyim.
Ben video şu an videoyu kapattıktan sonra çizdiğim şeyin videosunu çekeceğim avokadoyu size göndereceğim.
Aha. Tamam. Bu şekilde. Evet, bu şekilde oluyor. Ben ona kısa video yaparım.
Evet.
Evet, kısa video olarak paylaşırsın.
Bu arada benim ağız içinde limon çok izlenmiş. Onu da söyleyeyim.
Çok izlendi.
<laughs> Senin de göz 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 üstüne bir videon vardı.
Viral oldun.
O da çok izlenmiş.
Evet, o da biraz viral olmaya çalıştı işte o videoda. Güzel izlendi o da.
Aynen. Çok. Arkadaşlar, daha fazla video istiyorsanız gerçekten de abone olmayı ihmal etmeyin.
Zamanla çok, evet. Daha fazla video için abone olmayı unutmayın. Çünkü biz her gün video atıyoruz. Bir gün çok izleneceğiz ve herkes bizi tanıyacak.
Ve tanıdığı günde çok büyük bir video çekeceğiz.
Tabii.
Aynen, özel yapacağız.
O zaman büyük büyük bir sayfa olacağız.
Mesela 500 abone özel.
Hep beraber resimler daha fazla çok çizeceğiz. Daha çok çeşitlendireceğiz.
Belki konuk alacağız bir resimci.
Şu anda tabii olabilir.
Aynen, her şey olabilir. Oo, bayağı güzel oldu gerçekten benimki şu anda. Oha, gerçek gibi. Ben biraz daha koyu yapacağım çekirdeğini.
Tabii çekirdek koyu yap. Çünkü zaten orijinalinde kahverengi yani kendi çekirdeği. Koyu tarayabilirsin.
Yanına da bir tane gitar yapacağım. <laughs> Nedense. İçinden geldi ama yapmayacağım. Elma yapsam mı yanına?
Hayır, bugün avokado yapıyoruz.
Aa, şapka yapabilirim. Avokado şapkalı. Öyle de olabilir aslında.
Hayır, bugün avokadoyu çiziyoruz sadece.
Ya. Neyse tamam. Avokado. Biraz detaya girelim. İyice bir karalayalım. Bir de ben şu tarafı biraz daha koyulaştırabilirim. Lan güneş yapsam mı? Çünkü güneş yansıma olsa kara kalemde güneş önemlidir bence.
Evet. Işık çok önemli.
Işığın geldiği yer koyu oluyor değil mi?
Işığın değdiği yüzey açık olur. Işıktan uzaklaşan kısım koyu olur. Yani sen şu anda güneşin olduğu yer, güneşin tabii bak güneşin olduğu yerde olduğunu düşün.
Bir dakika. Işığın şimdi bir güneş olsa
Açık bir alandasın. Üzerinde güneş var. Çok güzel.
orası koyulaşır mı?
Işık var yani güneş. Güneşin sana değdiği, yansıdığı kısımlar açık olur. Senin arkada kalan tarafın koyu olur.
Ha, o zaman ben açık tarafı olan yere bir tane güneş çizeceğim.
Yani çizebilirsin. Yani bunu çizmeden de belirtebilirsin. Daha açık olan yerden ışık gelmiş olur. Bunu zamanla oturtursun resmine.
Ben çizmek istiyorum.
Her zaman böyledir. Her şeyin bir koyu yeri var, bir açık yeri var. Bunu kafen kendimiz bakarız, oluştururuz yani çizeriz.
Şuraya bir tane uçlu kalemle yapmak istiyorum. Aynen şu şekilde bir güneş. Şöyle biraz daha. Aynen şuraya da bir basamak gibi yapacağım bir şeyleri. Şöyle olur ya, bilirsiniz. Evet, çok güzel oluyor arkadaşlar. Teyze senin resmin nasıl gidiyor?
Ama benim resmim sona geldi. Bence çok güzel oldu.
Hı hı.
Yani video atınca göreceksin sen de.
Evet, merak ettim ben bayağı bir. Ben de hemen bitirmeye çalışacağım. Çünkü video uzun olmasın. Bir basamak gibi şeyler yapıyorum. Evet. Hani bazı resimlerde olur ya. Onu ben de avokadoya yapmak istedim basamaklardan. Teyze sen detay vermek istiyor musun?
Ben detay ne hakkında detay vereyim? Ben çizdim mesela şu anda avokadomu.
Yani şimdi avokado çizdin ama
Hı.
avokadonun yanına bir detaylar verebilirsin yani.
Yok, çok bir şey koymayacağım. Ben sadece avokado ön plana çıkarıyorum şu anda. Çünkü zaten renkli çalıştım. Etrafına herhangi bir şey çizmeme gerek yok.
Hmm. Aslında o da doğru. Yani biraz ben detay için basamak yaptım.
Ben sadece kullandığım renkleri de hepsini de videoya çekeceğim, göndereceğim. Yapmak isteyen o şekilde yapabilir.
Tamam. Çok az kaldı benimkine de. Güneş o tarafta kaldı. Neyse arkadaşlar, şurada bu arada şuradaydı güneş. Biraz şöyle şey yapabiliriz. Aynen şu şekilde.
Evet arkadaşlar, videom böyle oldu. Şimdi hemen kısa bir şekilde boyama yapacağım. Şuraları üstünü ince ince geçeceğim. Biraz bulanıklık vereceğim üstünü. Öyle olmasını isteyeceğim. Şu tarafı biraz daha koyu yapsam daha iyi, evet. Ama buğulaştırsam mı pek emin değilim. Ben buğulaştırmak istiyorum ama buraları biraz daha açık yapmam gerek. Bu şekilde. Şimdi bunu alıyorum. Bazı yerleri. Yani şuraları. Ambulans mı var teyze orada? Ambulans sesi geliyor.
Evet.
Oo.
Caddeden geçiyor.
Geçmiş olsun. Kim kötü olduysa.
Evet. Allah şifa versin.
Aynen. Oo, çok güzel oldu benim. Şu tarafı biraz koyu yapacağım. Biraz daha basamakları belirgin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Resmi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Resim defteri de iyi resimler yapıyor ve ona da abone olabilirsiniz. Ve like da atabilirsiniz. Teyze hadi görüşürüz.
Evet.
Hoşça kalın diyelim.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Herkesi kanalımıza bekliyoruz. İkimizi takip etmeyi unutmasınlar. Resim defteri ve ilginç resimler.
Hoşça kalın. Bay bay.